Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan şüphe uyandıran Türk Devletleri Teşkilatı hamlesi. Herkes şaştı kaldı. Değerli izleyenler, Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi Türkiye'nin de aralarında bulunduğu dört kurucu üye, iki bin on dokuzda tam üyelik statüsü kazanan Özbekistan ve gözlemci üyeler K K T C, Macaristan ve Türkmenistan liderlerinin katılımıyla Ankara'da yapıldı. Erdoğan yaptığı açıklamada enerjinin sürdürülebilir bir şekilde tedariki ve enerji fiyatlarının makul seviyelere çekilmesi ekonomilerimiz için büyük önem arz ediyor. Bugüne kadar Hazar Havzası'nda Türk dünyası ülkeleriyle petrol, doğalgaz ve elektrik alanlarında kapsamlı projeleri başarıyla hayata geçirdik ifadelerini kullandı. Rusya Araştırmaları Enstitüsü'nün haberine göre Rusya Türk Devletleri Teşkilatı'na katılım için formül arıyor. T D T'de katılım Rus dış politikasının yeni stratejik hedeflerinden biri haline geliyor. Rusya Federasyonu'nda şu anda yaklaşık yirmi milyon Türk kökenli yaşıyor. Rusya'ya göre T D T'ye katılım, Hazar Denizi'ndeki altyapı ve enerji projelerinin uygulanması ve orta koridorla Kuzey-Güney uluslararası taşımacılık koridoru yeteneklerinin başarılı bir şekilde birleştirilmesini mümkün kılacaktır. Putin'in bu hamlesi sosyal medyada tartışma başlatırken Rusya'nın teşkilatı dağıtabileceği, bu yüzden buna kesinlikle izin verilmemesi gerektiği belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.